365 spor oyunlarında Volcup'ta günün ilk mücadelesi yapıldı. Yeni sezon açıldı. İki takıma ve katılımcı tüm takımlara hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Günün ilk maçında Havelsan'dan Meryem yanımızda. İstediğiniz gibi oynayamadınız ama kadın takımı olarak ilk kez katıldınız. Duygularınız neler? Sizlerden alalım.
İlk kez böyle bir turnuvaya katılıyoruz. Geçen sene erkekler olarak katılmıştık. Bu sene kadınlar olarak ilk kez katılıyoruz. Onun için biraz heyecanımız yüksek ama yapacağımız şeylerden çok umutluyuz. Takımıma yürekten inanıyorum. Kurumumuz da bu konuda bizi çok destekliyor. Teşekkür ediyoruz. Roketsan'ı da ayrıca tebrik ediyoruz. <laughs>
Roketsan'ı da tebrik ettik. Meryem Hocam, ben ileriki zamanlarda daha iyi olacağını düşünüyorum. O tutukluk gidecektir. Teşekkür ediyoruz. Diğer hafta görüşmek üzere. Röportajlarımız sürüyor. Roketsan'dan iki tane galip takımdan hanımefendi var yanımızda. Öncelikle geçen yılki turnuvalardan tanıdığımız Gülün Hanım var. Ve bir diğer arkadaşı da o kendi tanıtacaktır. Galibiyette başladığınız yeni sezon hayırlı uğurlu olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Voleybol oynamayı çok özlemişiz. O yüzden çok heyecanlıydık biz de başlarken. Havelsan yeni bir takım. Bu sene yeni başladı. Dolayısıyla onun heyecanı da vardı. Ufak hatalar yaptık. Isınmamız biraz zaman aldı ama güzel bir maç olduğunu düşünüyoruz. Havelsan da hoş geldi. Güzel bir turnuva olacağını umuyorum.
Beyza Zeynep de hoş gelmiş. Biraz kendini tanısın. Önceki turnuvalarda yoktun. Bu sene mi dahil oldun ve galibiyetle başlıyorsunuz? Neler söyleyeceksin?
Merhabalar, ben bu sene Roketsan'a yeni dahil oldum. Galibiyetle başladığımız için çok mutluyum. Benim için biraz hem takıma alışma hem de ilk maç olduğu için biraz heyecanlı oldu. Karşı taraf çok iyi defanslar yaptı bizim için. Hem eğlenceli hem de zorlu bir maç oldu. Kazandığımız için çok mutluyum. Umarım diğer maçlarda da böyle sürdürebiliriz.
Kısa bir arada böyle file önünde peş peşe smaçlarını arka alandan gurur çıkardı. Diğer maçlarda bunların sayı olduğunu mu göreceğiz? Nasıl olacak performansın?
Umuyorum ki sayı olduğunu göreceğiz. Bu sefer çıkartmalarına pek müsaade etmemeye çalışacağım.
Harikasın. Hoş geldin turnuvaya. Hoş geldin Roketsan ailesine Gülün Hocam. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Biz ikinci maça geçiyoruz. Sizleri görmek çok güzeldi. Diğer haftalarda görüşmek üzere. 365 spor oyunları Volcup'ta yeni sezonun ilk hafta maçları, kadınlar maçlarının ikincisi az önce sona erdi. Harika bir maçtı. Türk Traktör'le Aselsan karşı karşıya geldi. Türk Traktörü 1-0 geriden 1-1'lik eşitliği sağlamasına ve final setinde de direnmesine büyük katkısı olan Damla, hoş geldin Türk Traktör'e ve hoş geldin bizim turnuvamıza. Damla yanımızda, neler söyleyeceksin?
Gayet güzel bir maçtı. İlk maçımızdı. Gerçekten güzel hani oynadığımızı düşünüyorum. Karşı taraf da gerçekten gayet iyiydi. Güzel bir maçtı. Güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum takım olarak. Yani antrenmanlara yeni başladık zaten. Yeni yeni de maçlara da alışacağız. Yani diğer maçlarda daha güzel bir takım oyunu yapacağımızı düşünüyorum. Takım olarak da gayet iyi olduğumuzu düşünüyorum.
Şahaneydi o uyumu ve o Vibe'ı bize verdiniz açıkçası. Hoş geldin hem takıma ve hem turnuvaya. Başarılar diliyorum diğer maçlarda. Damla yanımızdaydı. İyi oyununu bakalım ileriki haftalarda sürdürecek mi? Biz hemen diğer röportaja geçiyoruz. 365 Spor Oyunları Volcup'ta maç sonu röportajlarında müthiş bir performans, müthiş bir isim. Aselsan'ın galibiyetinde Kaptan Dilek önemli bir rol oynadın. Hoş geldin. Açılış turnuvasıydı, kazandınız. Neler söyleyeceksin?
Valla çok mutluyuz ilk maçı kazandığımız için. Yeni arkadaşlarımız var. Güzel bir turnuva olacak bence. Bakalım önümüzdeki maçlara bakacağız.
Her ne kadar bir puan vermiş olsanız da galibiyette başlamak önemliydi sanki.
Evet, kesinlikle. Basit hatalar yaptık. Karşı takım da yaptı. Voleybol bu zaten. Hata oyunu. O yüzden bir sonraki maçta daha iyi olacağımıza inanıyorum.
Kaptan Dilek harika performans sergiledi. İyi turnuvalar diliyorum Dilek Kaptan. Sizleri görmek güzel. Biz 3. ve son maça geçiyoruz. Şimdilik hoşça kalın. 365 spor oyunlarında Volcup'ta ilk maçlar az önce tamamlandı. Son maçımızı kadınlarda Türk Telekom'la TUSAŞ karşı karşıya geldi, az önce sona erdi. Yanımızda harika bir sezonun başlangıcında güzel bir ilk maç performansı gösteren iki sporcu var. TUSAŞ'ta Tuğçe, Türk Telekom'da da Bilge yanımızda. Bilge, senden alalım, ilk maçınıza çıktınız, neler söyleyeceksin?
Antrenmanlara yeni başladık. TUSAŞ'ta güçlü bir takım olduğu için. Bu şekilde başladık ama güçle ilerleyeceğiz, devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. Bu sezon herkese hayırlı olsun. Umarım güzel, sakatlık olmadan keyifli bir sezon olur hepimiz için.
Şahane, teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tuğçe, ilk maçına çıktın turnuvada. Bu sezonun ilk maçı, harika da bir performans sergiledin. Neler söyleyeceksin?
Teşekkür ederim. Yaklaşık 1,5 yıl bir ara vermiştim sahalara. Bir aydır falan, 1,5 aydır çalışıyorum. Yani antrenman yapıyorum. Forma gelmeye çalışıyorum, <laughs> toparlamaya çalışıyorum. Çok mutluyum. Güzel başladık. Umarım sezon böyle devam eder. Güzel tamamlarız. Güzel rekabetler yaşarız. Bugün de tebrik ederiz rakip takımı da. Güzel maçtı. Keyifli bitirdik. İnşallah şampiyon olacağız.
Şahane, Tuğçe'ye ve Bilge'ye teşekkür ediyoruz. 365 spor oyunlarında Volcup'ta yeni sezon başladı. Erkeklerde ilk mücadele az önce sona erdi. Türk Traktör Türk Telekom karşısında 2-0'lık setlerle mağlup etti, galibiyetle başladı. Utkan yanımızda. Yeni sezon hayırlı olsun. İlk maç, ilk galibiyet, neler söyleyeceksin?
Öncelikle herkese hayırlı olsun, tüm takımlara, tüm buradaki emek verenlere. İlk maç kolay oldu. Kolay da olacak bizim için. Hep böyle oldu 2 senedir. Geçen sene de şampiyonduk. Aynısını bekliyoruz. Muhtemelen de röportaj veren bizim takımdaki herkes benzer bir şey söyleyecek size. Güzeldi yani.
İleriki haftalarda bakacağız. Herkesten aynı dil gelecek mi? Yeni oyuncu var. Selçuk var. Hem paslarıyla hem de doğrudan rakip alanına atmasıyla biraz sanki fark yarattı.
Yaratıyor. Selçuk cidden fark yaratıyor. Geçen sene Emin oynuyordu. Emin'i de bu sefer smaçör oynatınca da farklı bir fark yaratıyor. Yani güçlüydük, daha da güçlü olduk. Bakalım.
Şimdi bakalım finallere kadar Türk Traktör neler yapacak? İlk maçta ilk galibiyeti Utkan'a teşekkür ediyoruz. Yeni sezon hayırlı olsun. Diğer maçlarda başarılar. Biz röportajlara devam edeceğiz. 365 spor oyunları kapsamında Volcup'ta yeni sezon başladı. Erkeklerde günün ilk mücadelesi az önce sona erdi. Türk Telekom'la Türk Traktör karşı karşıya geldi. Yeni oyuncularla birlikte istediğinizi sanki sahaya pek yansıtamadınız. Kaptan Yusuf yanımızda, neler söyleyeceksiniz?
Merhaba öncelikle. Yeni turnuva hayırlı olsun herkese. Tüm takımlara başarılar dilerim. Yeni birkaç oyuncumuz var, evet. Daha yeni başladık antrenmanlara, hiç hazır değiliz. Geçen senenin şampiyonu Türk Traktör'le oynadık. Tebrik ederiz onları. Güzel bir maçtı. Henüz hazır olmadığımızı maçta zaten gösterdik. Umuyoruz bir sonraki maçta daha iyi bir performans sahaya göstermeye çalışacağız. Teşekkür ederiz.
Bazen bu yolculukta ilk hafta alınan mağlubiyetler takımı ateşlemeye de iyi olur sanki.
Evet, doğru. İlk elin günahı olmaz diyelim.
İlk elin günahı olmaz.
Bir sonraki maçta umarım güzel bir başlangıç yaparız.
Teşekkür ederiz. Kaptan Yusuf yanımızdaydı. Türk Telekom ilk haftayı mağlubiyette kapatsa da potansiyelini herkes biliyor. Bakalım ilerleyen haftalarda ne olacak? Biz ikinci maça geçiyoruz. 365 spor oyunlarında Volcup başladı. İlk hafta maçlarında Meşe İnşaatı geriden gelip öne geçip kazanan takım GGYD'nin bugün iyi maç çıkardın. Mehmet yanımızda, kazandınız, neler söyleyeceksin? Yeni sezon hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hepimize hayırlı olsun. Sakatlıksız bir sezon diliyorum bütün takımdaki arkadaşlarımıza. Biz geçen sezonda ilk maçımızı Menşe'yle yapmıştık. O zaman kaybederek başlamıştık. Şimdi kazanarak başladık. O şanssızlığı bir kırdık. Bugün iki takım da iyiydi. Geriden geldik. İlk set birazcık hem şanssızlık hem tam adapte olamadık ama ikinci setten itibaren toparladık kendimizi. Geriden dönüp kazanmayı başardık. Teşekkür ediyorum tüm arkadaşlarıma. Herkesi tebrik ediyorum.
Kadir yeni yüz olarak benim karşımda göründü. İyi de maç çıkardı ikinci setten itibaren.
Evet, Kadir bu sene yeni aramıza katıldı. İlk maçın direkt ilk setinden itibaren de herkese de uyum sağladı. Zaten eskiden de arkadaşlıklarımızın olduğu bir ekiptik. Dernekte de hep bir arada buluştuk. O anlamda da mutluyuz. Hem arkadaşlığımızı geliştiriyoruz hem de beraber sosyal aktivite yapmış oluyoruz. Kadir de bugün çok güzel oynadı. Bizi çok güzel yerlerde iyi kurtardı. İnşallah diğer maçlarda tam ekip olarak tam konsantre devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Kadir doğru zamanda doğru yerde oldu. Bugün kazanan GGYD oldu. Onlara diğer haftalarda başarılar diliyoruz. Görüşürüz. Sağ olasın Mehmet Hoca. 365 spor oyunlarında Volcup'ta güz sezonu başladı. Erkekler ilk hafta mücadelesinin 3. maçında TUSAŞ Havelsan'ı 2-0'lık setlerle mağlup etti. Yanımızda TUSAŞ'ın yeni oyuncularından Ahmet Mert var. İlk maç ilk galibiyet. Yeni sezon ve yeni turnuva hayırlı olsun. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle rakibin eline sağlık. Çok güzel bir oyun oldu. Onun dışında geçen yıl katılamamıştık. Ondan önce Bazı yoğun şeylerden dolayı. Şimdi daha güçlüyüz, daha iyiyiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Diğer takımlara da başarılar.
Ahmet Mert yavaş yavaş TUSAŞ'ın da bu turnuvalarda olacağını sinyalini verdi. İlk maçı kazandılar. Turnuvada başarılar diliyorum. Havelsan 365 spor oyunlarında erkekler voleybolun ilk hafta maçlarında TUSAŞ'la karşı karşıya geldi. Güzel de direndiler. Yanımızda Bülent Kaptan var. Hayırlı uğurlu olsun yeni sezon. Neler söyleyeceksin?
Teşekkür ederim. Volcup'ın düzenlediği bu güzel turnuva, 365 spor oyunları bizim için çok kıymetli. Geçen sene ilk defa katıldık. Bu sene büyük bir heyecanla turnuvayı bekliyorduk. Sonunda oldu. Tabii biz takım olarak gelişmekte, biraz daha kendimizi güçlenmek için yeni oyuncular arayışındayız. Doğal olarak eksiklerimiz var. Bu eksiklerimizi zaman içerisinde gidermeye çalışıyoruz. Takımın gücü arttıkça böyle güzel turnuvalarda daha çok etkili olmak istiyoruz. İlk maçımızda bir galibiyet istedik ancak istediğimiz ritmi baştan tutturamadık. Oyunun kısa bir bölümünde aslında istediğimiz gibi servis attık, blok yaptık ama malumunuz karşı takım genç, daha dinamik, daha böyle file üstünde etkili olabilecek ve az hata yapan oyunculardan kurulu. Onların direncini kırmak için bir iki defa fırsat yakaladık ama devamını getiremedik. Mutluyuz. Sizlere teşekkür ediyoruz bu güzel organizasyonu yaptığınız için. Havelsan olarak burada var olmaktan, gerçekten ileride de katılmaktan büyük bir heyecan duyuyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Bülent Hocam. Turnuvanın en çok bana renk veren ve keyif veren takımısınız. Seni buradan uğurlayacağız. Birkaç hafta yanımızda olmayacaksın. Şimdiden hayırlı işler. Güle güle git, güle güle gel diyoruz. Bülent Hocamız yanımızdaydı. Biz son maça geçerken röportajlarımız da sona eriyor. Alkışlarla arkadaşlar uğurluyor. Bülent Hocamız tekrar dönecek bize. Görüşürüz hocam. 365 spor oyunları Volcup'ta erkekler ilk hafta son maçı da az önce geride kaldı. Aselsan 2-0'lık setlerle kazandı. GSB Ankara ilk kez turnuvamızda yer aldı. Yanımızda iki güzide sporcu Tolga ve Yunus. Tolga, neler söyleyeceksin? İlk kez bizim turnuvamızdasınız. İlk maçtı. Birazcık yeni takım olmanın getirdiği bir anlaşmazlık da sezdim. Senin için düşünceler nelerdir?
Evet, biz Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak ilk kez katılıyoruz bu turnuvaya. İlk müsabakamızda biraz zorlandık. Umarım bundan sonraki müsabakalarda bu başlangıç kısmını atlatır. Güzel bir oyun sergileriz. Güzel bir oyun da izletiriz.
Teşekkür ediyoruz. Renk katıyorsunuz. Her zamanki gibi Yunus Hocam, sen neler söyleyeceksin?
Her şey çok güzeldi. Tüm ekibe çok teşekkür ediyoruz. Bakanlığımız ve İl Müdürlüğümüz adına her turnuvada yer almaya çaba gösteriyoruz. Çok da mutluyuz. Her şey için teşekkür ederiz.
Bizler de teşekkür ediyoruz. GSB Ankara 365 spor oyunlarında şirketler gibi voleybolda bu güzel şirketlerle aynı çatı altında spor yapmaya, bizleri teşvik etmeye devam ediyor Tolga ve Yunus. Diğer maçlarda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Musa yanımızda Aselsan'da, neler söyleyeceksin? İlk maç, ilk galibiyet.
Rakibe çok teşekkür ederiz. Gerçekten bu amacı bu buranın yani eğlenmek. Eğlenmeye gelmişler. Biz de eğlenmeye geldik. Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz rakibe. Bu sene herkes çok dişli. Hakkımızda hayırlısı olsun. <laughs>
Önceki maçları da görünce inanılmaz takımlar var.
Yani gerçekten herkes bir takım kurmuş gelmiş. Herkes idmanını yapmış gelmiş. Biz daha toplamda 4 gün oldu herhalde <laughs> yani.
Olabilir.
O yüzden bakalım. Bir de çok eksiğimiz vardı bugün. Yani çoğu arkadaşımızın görevi oluyor, iş babında. Şimdi burası keyif olduğu için herkesin işinde gücünde. Ondan dolayı sonraki maçlara bakacağız. Bu maç biraz daha keyifli maçtı. Sonraki maçlar biraz daha stresli geçecek büyük ihtimal. O maçta da artık daha iyi hazırlanıp geleceğiz. Bizim için bu maç daha iyi oldu.
GGYD 1-0'dan geldi, 2-1 kazandı. TUSAŞ inanılmaz bir kadroyla burada. Geçen yılın şampiyonu Türk Traktör. Yeni sezon. Bak senin düşüncelerin neler final yolunda?
Biz hep Fenerbahçe gibiyiz. Hep ikinci veya üçüncü veya dördüncü oluyoruz. İyi bir takımız ama başarı yok. Onun gibi düşünün yani. Ama bu sene inşallah iyi bir takımız yine. Yine iyi bir güçlü kadroyuz her zamanki gibi. Bu sene hedef şampiyonluk. Bu saatten sonra herkese başarılar.
Aselsan'a kupayla dönecek Musa. Teşekkür ediyoruz röportaj için. Yeni sezonda ilk haftayı galibiyete kapatıyor Aselsan. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bizler bu haftalık bu kadar diyoruz. Kadınlarda ve erkeklerde 365 spor oyunları Volcup başladı. İlerleyen haftalarda yine burada sizlerle olacağız. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar.